Bana bak. Bana bak. Yaptın mı bunu Sultan?
İlk kadın pilot Sabiha Gökçen.
Yaptığımı da söyleyeyim mi?
Oo, daha ilginçler varmış bak. Bröveler, madalyalar. Evet. Buradan şöyle bakalım. Işık yanmıyor herhalde. Böyle. Evet, burada da kupalar. Ressamların düzenlediği. Dereceye giren ressamlar yapmışlar bunları. Evet, siyah beyaz fotoğraflarla Türk Hava Kurumu'nun burada kitaplar mevcut. Evet, nihayet ışık yandı benim.
Pilotların kaskları, kupaları, bunlar da madalyalar, bröveler. Evet. Size bir de maket pilot göstereceğim. Evet, şöyle. Orada da uçakta aslında. Şöyle de. Evet. İlk Türk pilotu Yüzbaşı Mehmet Fesah Evrensev. Bu arada burayı da öğrenmiş olduk. Evet, şöyle bir geçelim. Medalya Treval diyor. Karabük Baş Usta. Havacı iş kadınıymış. Evet, burada da Türk Hava Kurumu'nun İnönü Eğitim Merkez Tesislerinin maket görüntüleri. Burada da uçakların iniş yerleri. Burada da maket uçaklar. Bu da galiba uçak motoru. İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından yapılmış galiba. Evet, bu da pilotumuz. Şu şekilde. Şimdi şurada yarım kalmıştı. Buna gelelim. Işık, evet. Yandı. Burada da hangi illere, hangi uçak isimlerini verdiği yazıyor.
Şube başkanları. Yansıma yapıyor herhalde onun için. Şöyle yapalım. Evet. Atatürk'le ilgili köşe. Galiba Fevzi Çakmak. Evet, aynen öyle. Bu neymiş? Tayyare Cemiyeti Beyoğlu Şubesi. Kupa galiba. Evet, burada Mehmetçiği görebiliriz. Burada tam bir hava salonu olmuş. Bu kimmiş? Hezarfen Ahmet Çelebi, evet. İlk uçan. Aynı zamanda Lagari Hasan Çelebi. Şöyle biraz da uzaktan alalım. Evet, burası çok güzel olmuş. Evet, şöyle devam edelim. Şu yukarıda Hezarfen Ahmet Çelebi uçarken galiba şurada da var. Evet. Şöyle devam edelim. Evet, Kamil Uçak. İlk erkek şehidiymiş. Şöyle gösterelim. Evet, bu da Mehmet Esa Evrensel, ilk zaten uçan pilotumuz yani 78'de İstanbul Gedikpaşa'da doğmuş. Evet, burada da Fethi Bey. Fethi Bey de havacılık tarihinin ilk hava şehididir. <clears throat> Ayaz Paşa'da doğdu. Evet. Vecihi Hürkuş. İlk Türk tipi teyyare tasarlayan ve uçuran kişidir. Çok önemli bir konu aslında. Evet, burada da Yüzbaşı Ali Rıza Bey var. Albatros C1 tayyaresiyle 30 Kasım'da Çanakkale Gelibolu Yarımadası'nda Kabatepe üzerinde bir Fransız tayyaresini düşüren ilk pilot. Evet, burada da Kahraman Fazıl var. O da Türk havacılığının ilk pilotlarındandır. 1910'da Harp Okulu'nu bitirdi uçuş eğitimini. İngiltere'de Bristol Havacılık Okulu'na başladı. Balkan Savaşı'nın sonuna kadar yurtta döndü. Irak, Medine, Şam savaştı. 1917'de çeşitli cephelerde savaş pilotluğu yaptıktan sonra Almanya'ya gönderildi.
Evet. Belkıs Şevket Hanım. Evet. Bu da Miss Belkıs Şevket diyor. İlk medeni cesaret gösteren Fethi Bey ile uçan Türk kadınıymış yani. İstanbul'da doğmuş, Sultanahmet'te vezirlerden Ali Namık Paşa soyandan geliyormuş. Evet, Zeki Gülsün İstanbul'da Fatih'te doğdu. 1896 mı? 98. Harp Okulu'nu bitirdikten sonra pilot olarak silahlı kuvvetlerin çeşitli bölümlerinde uçuculuk yaptı. Genelkurmay Başkanlığı da dahil olmak üzere falan. Evet. Leribe Hürkuş. Bu Vecide Hürkuş'un hanımı mı? Kızı mı? Türk kadını paraşüt ilk paraşüt şehitiymiş. Allah rahmet eylesin diyelim. Evet, Cevat Abbas Gürer Atatürk'ün başyaveri olup Türk Hava Kurumu'nun ilk genel başkanıdır. Evet, Emrullah Ali Yıldız. Bu da ilk Türk planör pilotuymuş. Bursa'da 1909'da doğmuş. Aynı zamanda Nuri Demirağ. Evet, Türk Silahlı Havacılık Sanayi'nin Cumhuriyet tarihindeki ilk özel müteşebbisidir. 1886 Sivas Divri'de doğdu. Çalışma hayatına Ziraat Bankası'nda başlamış. İstanbul'a geldikten sonra çeşitli kademelerde yaptıktan sonra 1000 kilometreye yakın demiryolunun yapımını gerçekleştirdiği için Atatürk tarafından Demirağ soyadı verildi. İstanbul Yeşilköy'de ilk sivil gök okulunu, Beşiktaş Barbaros Meydanı'nda da özel uçak fabrikasını kurmuş bir müteşebbistir. Nu-36 iki kişilik eğitim uçağı ile özel uçak kurmuş. Nu-38 çift motorlu yolcu taşıma amaçlı olmak üzere iki tip uçak projesine imza atmıştır. Ürettiği uçaklardan Nu-38'den biri İspanya'ya, diğeri Hollanda'ya satılmıştır. 100.000 saatin üzerinde uçuş yapılan Gök Okulu'nun hiçbir kaza olmamıştır. Evet, Lagari Hasan Çelebi neymiş? Hazarfen Çelebi Lagari uçuş denemesini 4. Murat döneminde yapmıştır. 1633'te <clears throat> şöyle getirelim. Kızı Kaya Sultan'ın yaş gününde onun onuruna uçuşunu gerçekleştirdi. Kendi icat ettiği 50 okka 64 kilo barut dolu 7 fişekli roketle Sarayburnu'nun açıklarından havalandı. Roketler kendisine yardımcı olan arkadaşlar tarafından ateşlendi. Roket barutunun yanarak bitmesi sonucu basit paraşütünü açtı. Sinan Paşa Köşkü açıklarından denize inmeyi başardı. Başarısıyla bugünkü füzecinin babası sayılır. 4. Murat Hazerfan Ahmet Çelebi'nin sonradan gerçekleşen bu başarı uçuşunu yapan Lagari Hasan Çelebi ödüllendirdi. Ancak Şeyhülislam bu çevresi ard arda gelen başarılardan dolayı endişe duymaya başladılar. Padişah yaptıkları girişimler sonunda Lagari Hasan Çelebi 4. Murat tarafından Kırım'a sürgün olarak gönderildi. Orada ölmüş. Allah rahmet eylesin. Evet, önemli konular. Evet, burada da bir mozaik var. Bakalım. İstanbul galiba.
Evet, Edibe Sayın Subaşı. Kutucuoğlu akrobasi dalında ilk Türk kadın pilotuymuş. Elazığ'da 1922'de doğmuş. Yıldız Eruçman ilk kadın paraşütçü 1935'te. Evet. Türk Hava Kurumu Müzesi burası. Sizin için çektim. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.